Bugün birlikte Sprunki Plaza 4 oynayacağız. Hemen başlayalım.
Oyuncakları toplayın.
Hemen Sprunki Plaza 4 oynuyoruz.
Annem.
Evet, yüklenmesini bekledik. Top spor. Hemen star'a basalım. Hemen Plaza 4'ü basalım. Yüklenmesini bekleyelim hemen.
Dur bağlayayım ki.
Hemen böyle yükleniyor.
Bağlanmadı, dur. Niye bu bağlanmadı? Siz bağlı mısınız internete?
Arkadaşlar, yanımda kuzenim Alperen var.
Otur, ben sana getireyim, burada yedireyim. Tamam, gel mutfağa. Gel. Gel kızım. Tamam, ben değiştireceğim, gel.
Evet arkadaşlar, bir saat beklememiz lazım herhalde. Böyle olursa kanalımıza hem abone olun, videomuza like atın. Ücretsiz Brawl Stars'ta ücretsiz ya da Roblox'ta ücretsiz Robux verebiliriz. Hemen.
Evet arkadaşlar, abone olup like atın. Eğer bu videoya 25 like gelirse ve biz Yiğit'le birlikte Minecraft videosu çekeceğiz.
Minecraft değil, Sprunki Plaza 3 videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Warning. Hemen başladık. Hemen şunu koyalım. Şu karakterlerimizden koyalım. Evet, sesi açalım. Lan niye kapalı?
Evet arkadaşlar.
Videolarımız bitti. Herkes için teşekkür ederim.